Arkadaşlar, Tokengin kanalından Engin ben. Yeni bir yayına karşınızdayız arkadaşlar. Bahsetmiştim zaten. Şimdi bugün 20'ye yakın coin'imiz, tokenimiz var. Bunlardan bahsediyor olacağım. İlk tokenimiz Bitcoin'le başlıyor olacağım. Bir tablo şeklinde bu yaptığım yine 2022 Ocak-Mart arası olan listeleme ile ilgili fiyat analizlerimdir bunlar. Yatırım tavsiyesi değildir burada anlattıklarım. Bitcoin şu an 51.000 dolar seviyesinde. 2022 Ocak-Mart arasında ben Bitcoin'in 74.000 dolarları test etmesini bekliyorum. Buradaki söyleyeceğim tüm rakamlar dolar bazlı fiyatları olup test edeceği rakamlar buralara kalıcı olmayabilir ama bu fiyatları görmesini öngörüyorum. Tekrar diyorum yine en baştan, Bitcoin 51.000 dolarda olup şu an 74.000 dolarları test edecektir. Shiba şu an 4.037 dolarlarda olup 4.016 dolarlara kadar yolu açık arkadaşlar. Bu Metaverse coinlerinden Sand şu an 5.43 dolar olup 9 dolara kadar önü açık. Mana da aynı şekilde yine Metaverse coinlerinden 3.88 dolar seviyelerinde olup 8 dolar seviyesine kadar önü açık arkadaşlar. Neo, 4. sıradaki Neo şu an 29.83 dolar seviyelerinde olup 55 dolara kadar önü açıktır. IOTA makinaların interneti olarak da geçer. 1.18 dolar seviyesinde olup 2 dolara kadar yolu açık. Win şu an için 3.0.57 dolar seviyelerinde şu an yayın yaptığımız saat itibariyle, an itibariyle ve 3.011 dolara kadar test etmesini bekliyorum. XMR yani Monero 202.56 dolar seviyesinde 300 dolara kadar test edecektir. Stellar XLM 0.28 dolar seviyesinde 0.55'leri test edecektir. Tether yani dolar tahmini şu an dolar 3.60 seviyelerinde. Orada 13 TL yazdım. 11-15 TL arasında dalgalanacaktır. Yani ortalamada 13 TL gibi bir banda oturacak dolar arkadaşlar. TLM 0.26 dolar seviyesinde 1 dolar seviyelerini test edecektir. TLM'ye bir antiparantez atacağım. TLM'nin 2022 yılı içerisinde yani ilk 3 ayın içinde yıl sonuna kadar benim öngörüm çok daha yüksek. 6,5-7 dolarlara kadar da yönü açık ama bu ilk 3 aylık periyottaki 1 dolar. Bununla ilgili ayrıca bir videoda yapılacaktır. Enjin 2.85 dolar seviyelerinde şu an 4.84 dolar kadar yolu açık. RLC ise 3.35 dolar seviyelerinde ve 7 dolara kadar yönü açık. Rose'da ise şu an 0.27 dolar seviyelerinde arkadaşlar. 0.46 dolara kadar önü açık. YGG şu an 6.16 seviyelerinde. Onda 10 dolarları test edecektir.
AXS şu an için AXS şu an 150 dolar bandında olup 176 dolara kadar test etme imkanı kuvvetle muhtemel. Alice 13.80 dolar seviyesinde olup 29 dolarları test edecektir. Algo ise arkadaşlar 1.70 dolar seviyelerinde olup 2.98 dolarları test edecektir. GST ise 2.5 dolarlar seviyelerinde olup 3.5 dolarları test edecektir ve son coin'imiz Raja, yani diğer adıyla Radyo Kaka ise 0,0052 dolar olup 0,010 dolar, yani 0 silmede yaşanacaktır Radyo Kaka'da da. Durum böyle arkadaşlar. Bu tablo şu anki anlık fiyatlarla 2022 Ocak-Mart arası da test etmesini beklediğim fiyatlara ait 20 coin'in ne gibi fiyat çalışmamdır bu benim. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi kişisel analiz ve beklentilerimin bir tabloya yansımış şeklidir. İyi akşamlar diliyorum. Tokengin kanalı Engin ben. Beni takip etmeniz ve kanalıma abone olmanız benim için önemli. Olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı akşamlar.